Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu gece Among Us oynama serisinin ikincisini çekeceğim. Hatta bu gece diyorum. Hatta bu sabah da diyorum. Çünkü saat sabah beş buçuk altı civarı şu anda. Bakayım saate. Saat şu an altıyı çeyrek geçiyor neredeyse. Ve gizlice Among Us oynayacağız. Hadi bakalım neler olacak. seksen dokuz level'da kalmışım. doksan level olmayı umuyordum. Olmadı. Ve evet arkadaşlar, oyun açılıyor, yükleniyor. Ne? İmparator çıktı. Oha. Bu gece sanırım ikinciye shapeshifter çıkartıyorum. Oğlum arkadaş yani. Bendeki bu şans ne, ben bir an açıldım. Belki bir shapeshifter vermeye başladı. Siz bir gidin. Benim orada tek kalmam lazım ki shapeshift yapıp birisinin üzerine suçu yıkayayım. Sırf birisini öldürebilirdim orada. Klasik soru. Nerede sorusu? Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu acayip bir zor yarış. Aman aman ben anlamam. <laughs> Çok heyecanlıyım şu anda. Aslında bir öldürüp shapeshift yapmaya gidiyordum da elimiz boş döndük. Çünkü aniden bir report yani.
Özel şey yaptım. Shapeshift bir işe yaramış olabilir şu anda. Oğlum neden oluyor? Jesus Christ falan. <laughs> Sonra birisini boş yere atacaklar. En azından ben öyle görüyorum. Bu da benim tabii işime yarayacak. Eğer atılırsa. Sen bir öyle arkadaşım. Çünkü benim büyük olasılık shapeshift yaptığımı görmüş olabilir. Yani büyük olasılık shapeshift yaptığımı görmüştür. Şimdi cesedi buldular. Büyük olasılıkla turuncu kendilerine verecek.
Şu anda green, gri galiba rengi. Evet, gri'nin üstüne oynamaya çalışıyorum çünkü benden level yüksek. Dolayısıyla benden büyük olasılıkla daha iyi oynuyordur. O yüzden onun üzerine bir oynama yapacağım. Şimdi bir dahaki sefer burada şanslı olmayacağız diye Launchpad'ın oraya bir gidiyorum. Ve yine shapeshift'imi yapıyorum. Haha, öldürdüm yine. Ve kimsenin ruhu duymadı. Heh, kaçtık oradan. William mühendis oraya çıkma. Çok şüpheli diyeceğim şimdi.
Ve bom. Eşitlikleri severim. Söz konusu biri atılmadı. Takımımdan biri atılmadığı sürece. Şüpheler Green'in üzerine birazcık çekildi. Bakın bir şey yapayım deme. Üh. Ya kalkıp da gri doya atsaydım bir şey değişmezdi yani. Bekleyin siz arkadaşlar. Green'in üstüne oynamaya devam edeceğim. İşte bu kadar.
Evet arkadaşlar, hemen sondaki tura geçtim. Biraz bir kaydı aksattım. Bir iki dakika fazla bekledi çünkü o esnada. Crewmate. Gördüğünüz üzere. Zaten sadece crewmate. Yani zaten impostor çıktı diye oyun şimdi yine cimrilik etmeye başladı. Arkadaşlar ya benim biraz uzanmam lazım. Yani yatağa yatacağım. O zaman oyunu kapatıyorum arkadaşlar. Hani görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.